Fimak fırın makinaları ve ekipmanları. Türkiye'nin dünya pazarındaki başarılı markası. Güven, istikrar ve tecrübenin adı. Pişirme ve hamur hazırlık ekipmanlarını tüketiciyle buluşturan bir dünya markası. Geleneksel üretimin teknolojiyle harmanlandığı tek adres. bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri yüzde yüz öz sermayesiyle yatırımlarını gerçekleştiren Fimak, inançlı ve güçlü kadrosuyla hizmet sunduğu müşterileriyle birlikte büyüyor. Fimak, bugün Konya'da yirmi altı bin beş yüz metrekare alan üzerine kurulu fabrikasında Türkiye Cumhuriyeti Sanayi Bakanlığı'ndan onaylı olarak bünyesinde oluşturduğu Ar-Ge merkezinde model geliştirme ve üretim çalışmalarını uluslararası standartlarda ve modern yöntemlerle sürdürüyor. yedi kıtaya yapılan ihracatla dünya pazarında ülkemizi başarıyla temsil eden Fimak, Türkiye'nin dünyaya açılan penceresi İstanbul'da bulunan ve iki bin metrekare showroom'unda yer alan hazırlık ve pişirme merkezinde birbirinden ünlü şeflerle gerçekleştirdiği gelenekselleşen pişirme çalışmalarıyla müşterilerine daha gerçekçi sunumlar yapıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin New York şehrinde de showroom'u bulunan Fimak, dünya trendlerini, pişirme yöntemlerini ve gelişen teknolojiyi yakından takip ederek faaliyetlerini sürdürüyor. Sosyal sorumluluk projelerine de büyük önem veren Fimak, eğitim ve yardım kurumlarına yaptığı desteklerle gençlere ve Türkiye'nin geleceğine katkıda bulunuyor.
Fimak, yaptığı çalışmaların en büyüklerinden biri olan ve Akdeniz Üniversitesi'nde faaliyete giren Göynük Mutfak Sanatları Meslek Yüksekokulu'na Fimak Fırın Makineleri ve Ekipmanlarının kurucusu ve yönetim kurulu başkanı merhum Vedat Özpınar adına Vedat Özpınar Ekmekçilik ve Pastacılık Uygulama Mutfağı açarak bir uygulama alanını daha öğrencilerin hizmetine sundu. Fimak, proje odaklı bir firma. Sadece fırın ve ekipman üretmekle kalmıyor. Fırınların ve ekipmanlarının çalışma ortamlarını uzman kadrosuyla yerinde gerçekleştiriyor. Örnek çalışma sistemlerini yurt içi ve yurt dışında gerçekleştirdiği fuar organizasyonlarında da canlı bir şekilde müşterilerine sergiliyor. Fimak, otel, restoran, kafe, fırın ve unlu mamuller işletmeleri olmak üzere gıdanın girdiği tüm sektörlerde hizmet veriyor, müşterilerine anahtar teslim proje desteği sunuyor. Fimak, tüm bunları bünyesinde ürettiği döner fırınlar, borulu fırınlar, döner konveksiyon fırınları, elektrikli katlı fırınlar, hamur yoğurma ve işleme ekipmanlarıyla gerçekleştirmekte. Fimak, sahip olduğu yedek parça stoğu ve teknik bilgisiyle yurt içi ve yurt dışında hızlı ve uygun koşullarda satış sonrası yedi yirmi dört hizmet veriyor. En büyük sermayemiz, bitmeyen enerjimiz, uluslararası kabul gören tecrübe ve bilgi birikimimiz, ortak bir ruh ve heyecanla çalışan kadrolarımız. Daha güçlü bir Fimak için üretmeye devam edeceğiz. Fimak.